Burası Gündi Osman Panik. Oha. Ben buradan atlarım da. Ya burası Kürdistan, yani Gündi Osman Panik. Tiz şu an biz. Ellerimizi kremleyelim. Şimdi. Burası Gündi Osman Panik, yani Kürdistan. Bitti. Ee, şu an burası dağlar var. Evler var. Hmm, arabalar var. Ee, başka köpekler var işte.
Yani şöyle şunlar var.
Köpekler var işte. Bakın köpekler var işte. Bu bizim Boris, Boris'tir. Boris biz buna diyoruz.
Yani bir şey yapmıyor. Ben seni sen bir şey yapmaz. İşte böyle bir tunç. Tavuklar var.
Burası bakın tavuklar var.
Kazlar var. İneğin kafası var.
<laughs>
Şurada ineğin kafası. Şurada.
Bu da bizim kuru kestiğimiz kurban işte.
Gelin.
Arkadaşlar.
Gel. Gel. İşte bu.
Millet diyecek bunlar asıl mı kesmiş? Bu işte niye kafasını kestik.
Bu. At kaybolmuş.
Bu bizim kazlar işte. Kaz. Ee,
La at yok diyorum, at at.
ay. Bu bizim kazlar. İngel inekleri tanıtalım.
Bu bizim kazlar.
İnekleri tanıtalım.
Bu bizim traktör. Bu bizim araba. Bu bizim taş. Bunlar bizim saman.
Şimdi de
Şimdi atlarımızı göstereceğiz. Biraz aşağıda.
gelin arkadaşlar.
Ne olur ne olmaz.
Bu bizim beyaz at.
Kontrol.
Bu bizim aşağıdaki beyaz atımız.
Orası bizim atımız.
Bu bizim at. Bu da bu Taylan çakması.
Ve şu, şu bizim ineğimiz.
Bunlar da bizim
İneğimiz.
bu tanıtalım şimdi. Bunlar da bizim ineklerimiz.
Kapıyı aç bakayım.
Bakın. Bunlar da bizim ineklerimiz.
Aç şunu. Bir tane sana zıkkım var ne?
Burada, burada Kezekler var. Dağlar var.
Çizikler var.
Ee, burada arılar bal yapıyor. Arılar bal yapıyor. Biz alıyoruz.
Evet, burada da biz evimizi. Evet, orası benim yokuş dere.
Yok işte.
Ee, şu üstteki inekler ve at biz.
Sular kes kesik olduğu için derede su akmıyor. Niye? Sular kesilmiş. Birkaç gün sonra gelir. Burası da bizim ağacı. Bu dereyi önce tanıtalım.
Önce dereye.
Burası e, burası bizim dere.
Burası bizim dere.
Dere.
Yani boklu dere diyelim. Orası bizim dere.
Dere yani.
Burası bizim dere.
Derimiz yer. Burası, burada ağaçlar oluşuyor.
Ve e, şu inekler ve şu at bizim.
Ağaçlar var. Bu burada ağaçlar büyüyor. Sonra dün de
Tamam.
Arkadaşlar bugün böyle e, eve eve gideceğiz.
eve gidiyoruz.
Sessiz olmamız gerekiyor.
Sessiz olmamız gerekiyor. Ağaçları tanıtalım. Çünkü direkt yavaş gidelim. Yavaş gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar kapıyı açmamalıyız.
Evet, dikkat etmeliyiz. Böyle dikkat etmeliyiz. Ee, Euzubillahimineşşeytanirracim.
Hadi başlayabiliriz. Hadi bismillah.
Hadi bismillah.
Ee, ee, korkun.
Burası çok korkunç. Ee, şu kapıyı açalım.
Yok burayı açmıyor. Korkuyorum ben. Korkuyoruz.
Samanlar varmış.
Burayı kapıyı kilitlemişler arkadaşlar. Kapıyı kilitlemiş kendisi.
Bakayım.
Burada kötü bir şeyler olabilir. Kapı kilitlenmiş. Bakın arkadaşlar delikten görebiliyoruz. Çok gözükmüyor da. Burası arka tarafı.
Arkada ne var?
Arkadaşlar şimdi çıkmamız lazım.
Şimdi şurayı göstereceğiz.
Şimdi buraya toprak ağları salmış.
Bu e, yakaları var. O yüzden girmeyeceğiz.
Biz girmeyelim.
Buranın nereye bilmiyoruz.
Valla ne biz de bilmiyoruz.
Nasıl kilitleniyor onu da bilmiyoruz.
Ee, şimdi gidiyoruz.
Şimdi gidiyoruz.
O arka tarafı size göstereceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar gelin burayı
Şöyle bir kontrol edelim.
burası burada hiçbir şey var. Orada yok. O e, arası çıksın.
Şimdi.
Şimdi bakacağım içeride var. Oy, bu ne lan?
Oo. Ananı.
Ay şuradan da bakayım. Hı.
Vay büyük şey ya.
Hı.
Ben de kaçarım yani.
Valla ben de.
Kaçarım onu. Yine geldik buraya. Ee, buraya buraya da bakalım.
Tamam.
Bu kadarcık.
Ee, videonun sonu bu kadarcık. Ee, abone olmayı ve like atmayı ve bil- bildirimleri açmayı unutmayın. Bye.